Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte iki kat iksir turnuvasını oynayacağız. Ve görmüş olduğunuz bu elektro dev destesiyle oynayacağız. Hemen ilk maçımıza geçelim. Evet, Tito geldi. Bu sezon bu elektro dev destesi bayağı bir popüler olmuş. Ben denemek istedim. İki kat iksir turnuvasında da gayet işe yarayan bir deste, onu söyleyebilirim sizlere. Siz de alabilirsiniz. Evet, acaba rakip Pekka mı oynuyor diyecektim. Cadı çıktı. Şöyle elektro dev atalım onun önüne. Bir özellik basalım. Evet, orada çok fazla vuracak o barbarlar. Onun farkındayım. Yapacağım bir şey yok. Kasırga atmak istemedim. O mini Pekka sıkıntı oldu. Mini Pekka'yı harcamışken elektro devle tersten baskı yaptım. Rakipte elit barbarlar da varmış. Şu an elektro devin iki tane büyük antisi rakipte bulunuyor. Hem elit barbarlar hem mini Pekka ama 13 seviye elektro dev gerçekten acımadı. Orada elit barbarları aldı. Üstüne kuleye de bayağı bir hasar verdi. Şöyle yıldırım atalım. Uğraşmayalım onunla hiç. İskeletleri de atalım. Topa doğru gitmesin. Tamamdır, destesini az çok tanıdım. Alabileceğim rakip. Yıldırımı düzgün kullanırsak çok rahat alırız bence. Bir tane elektro dev atarız. Mini Pekka atar. Diğerini atarız. Elit barbar atar. Onun üstüne de yıldırım atabiliriz. Elit barbarlara. İşi biter. Şu an mesela elinde elit barbarları var. Evet, yıldırım atıyorum direkt arkadaşlar. Süper bir yıldırım. Evet, top <laughs> bir tık sola kaydı ama sıkıntı yok. İskeletlerle onu tutabiliriz rahat bir şekilde. Derken bu arada solda güzel bir şekilde aldık. Tamamdır. Şu an iyi durumdayız açıkçası. Şöyle yapalım. Bombacı. Altın şövalye. Mini Pekka'sını gene harcadı rakip. Bu benim için bir elektro dev demek. Gene elit barbarları var. Yıldırım elimde tutuyorum. Attım. Süper bir yıldırım. Şu an elektro devi yine kulesi de kilitlenmiş durumda. Bayağı güçlü bir kart olmuş. Yıldırımı da aynalayalım şöyle. Ve süper bir yıldırım oldu. Koçbaşı da gitti orada. Gayet güzel. Bombacı şu şekilde attım. Ana kulem açılsın. Tamam, bir elektro dev daha. Bu sefer de mini Pekka'sı var. Tamam, yıldırımı cadıya doğru atalım. Evet, rakip şu an son çırpınışlarını yapıyor. Muhtemelen rakipte büyü yok. Onun için sol kuleye fena bir şekilde saldırıyor ama vermeye benim de niyetim yok. Versek bile zaten sağ yıldırımı atarız. Aynalı yıldırımı. İşi biter. Ama şöyle kasırgaya atalım. Son an çektik bu arada. Ve ilk maçımızı rahat bir şekilde almış olduk gördüğünüz gibi. Ben desteği çok beğendim. Siz de kullanın derim.
Evet, ikinci maçımızı bulduk. Tabi dediğim gibi destek kullanabilirsiniz ama rakipler bizim hakkımızda pek iyi şeyler düşünmüyor. Çünkü kupada da benim karşıma denk geliyor. Ve gerçekten sinir bozucu bir deste. Şöyle elektro dev atalım. Bir de iki kat iksirde çok rahat bir şekilde elektro devi aynalayabiliyorsunuz. O yüzden ben bu desteği tercih ettim. Bu desteği de sizlere öneririm iki kat iksir turnuvasında. Şöyle altın şövalye atalım. Tamam, bir kasırga bir özellik. Güzel, güzel bir özellik oldu. Fena olmadı. Yıldırım da atalım. Orada yavru ejderini alalım rakibin. Hiç uğraşmayalım. Ve şu an kulesine bayağı bir hasar vereceğiz. O küçük canlı elektro devin ne kadar hasar verdiğini siz görüyorsunuz. Yani çok orantısız bir kart olmuş. Bu sezon muhtemelen nerf getirmezler ama diğer sezon dengelerler diye düşünüyorum. Elektro devi tersten atalım. Çünkü en büyük antilerinden bir tanesi şok birliği. Şöyle altın şövalyenin bir özelliğini kullanmam lazım. Kasırgayla birleştirelim. Hemen özellik basalım. Evet, süper oldu. Orada çok rahat bir şekilde temizledik. Golem'le şok birliğini de ilk defa görüyorum diyebilirim. İlginç bir destesi varmış. Pek bağdaştıramadım. Bir özellik basalım, belki kuleye doğru ulaşır. Süper. Güzel, gayet güzel bir başlangıç yaptık. Şöyle elektro devle savunalım. Tamam, altın şövalye. Gene güzel bir özellik gelecek. Tamamdır. Gördüğünüz gibi habire elektro dev atıyorum. Taktik maktik yok. Sadece elektro dev spamlıyoruz şu an için. Gene elektro dev. Evet, iskeletler son an yetişti bu arada. Tamamdır. Bir özellik basalım, biraz ittirsin. Pek izin vermedi. Tamam, arkadan çıkacağım. Rakip de aynı anda golem attı. Aslında dediğim gibi çok rahat <laughs> alabileceğim bir rakip. Çünkü antiyim. Bir de elektro devi aynaladım. Bu hata durdurursa helal olsun diyeceğim. Şöyle bombacı ortadan atalım. Evet, mezar taşının geleceğini tahmin etmiştim. Çok güzel oldu. Şöyle kasırgamızı birleştirelim ki elektro devler vursun birliklere. <laughs> O altın şövalye ne yaptı orada ya? Süper bir altın şövalyeydi. Güzel, altın şövalye orayı zaten kulesini aldı rakibin. Evet, rakip yani neredeyse hasar bile veremedi kulemize gördüğünüz gibi. Çok rahat bir şekilde almayı başardık ikinci maçımızı da. Ben oynarken eğleniyorum ama karşıdakileri de aynı şekilde üzülüyorum. Yani halinden anlayabiliyorum rakiplerin.
Evet. 3. maçımızda bulduk. Bakalım rakiple oynuyor. Sanki Elektro Dev'miş gibi hissediyorum. Çünkü Elektro Dev biliyorsunuz çok fazla kullanılıyor. Ve daha denk gelmedi. Ama dev iskeleti Elektro Dev kullanılmaz. Şey de olabilir. Kraliyet Devi de olabilir. <laughs> Derken Elektro Dev'i çaktı rakip. Tamam, biz de Elektro Dev atalım. Oo, güzel bir yıldırım attı. Tamam. Şu an orayı savunmakla uğraşmayacağım. Çünkü savunamam. Ben de hata geçeceğim. Şöyle güzel bir yıldırım atalım. Tamamdır. Kasırga artı bir özellik. Güzel. Rakip bizim sol kuleyi temizledi. Biz de sağ kuleye fena vurmadık. Bayağı bir hasar verdik. Tamamdır. Orada arkadaşlar bir seçim yapmak zorundaydım. Hani kulem gideceği zaten belliydi. Savunmak yerine saldırmayı tercih ettim ki bence doğru olanı yaptım. Tamamdır. Şu an yine bir elektro dev gidiyor. Biraz da hızlandıralım. Şöyle bir yıldırım atalım tekrardan. Evet, yıldırım çok çok kritik arkadaşlar. Rakibin bina kartını gördüğünüz an yıldırımı yapıştırmanız lazım. Elektro devin kuleye ulaşabilmesi için. Şu an elektro dev kulesine yapıştı gördüğünüz gibi. Çok az bir canı bıraktık. Çok iyi oldu. Burada topu da aynalayabiliriz. Tam tersten bir elektro dev basalım hemen. Dev iskeletini harcamışken. Şöyle bir yıldırım atsak. Kaçırdık maalesef. Orada Goblin'i kaçırdık. Kaçırmasak bayağı bir hasar verecektik bu arada kulesine. Tamamdır, sıkıntı yok. Bir özellik basalım. Ve süper. Sağ kuleyi güzel bir şekilde temizledik. Şu an sol kuleye bir elektro dev attım. Top atalım. Yıldırım gelebilir, dikkat. Evet. İkinci topumuzu da atıyorum. Aynanın bu özelliğini seviyorum. Ben de yıldırım bekleteceğim elimde. Ama güzel yere attı. Tamam. Biz ikinci elektrodevimizi tekrar atalım. Rakip daha elektrodevimizi eritemeden biz ikinci elektrodevi atabiliyoruz. Bu gayet güzel. Tamam, topu şu şekilde yine atalım. Gördüğünüz gibi yıldırım atmasın diye biraz uzağa atıyorum kulemin. Şöyle kasırgayla çekelim. Aman dikkat, kuleye yapışmasın. Kuleye yapıştığı an bitiriyor biliyorsunuz içini. Şöyle yıldırım atalım, orayı temizlemek istiyorum. Ataklık pozisyon yaratmak istedim kendime.
Tamam. Bu maç gereğinden fazla uzadı. Artık almak istiyorum rakibi. Alabileceğimi düşünüyorum bu arada. Aynam çok etkili oluyor bu rakibe karşı. Topu atalım. Mesela yıldırım attığı an. O güzel güzel tahmin etti bu arada. Tamam, yine de ikinci topum devreye girmiş bulundu. Dikkat, kasırgamızı atalım. Bu bombacı kartını da ben çok sevdim. Bu iki iksir olduktan sonra çok iyi bir kart oldu. Şöyle yıldırımı atalım. Güzel bir yıldırım attık bence. Bakalım kuleyi vurabilecek mi? Evet. İki kere vurduk, gayet güzel. Şu an öne bile geçmiş olduk hatta. Tamam, topu şu şekilde atalım. İskeletler atacağım. Evet. Rakibin dal kavuk atacağının farkındaydım. Bir top daha şu şekilde gider bence. Hani güzel bir top attık. Tahmin edilemeyen bir yere attık. Yıldırım atacağım. Çok uğraşmak istemiyorum. Artık son 45 saniyeye girmiş bulunuyoruz. Tamam. Birazcık da biz savunalım. Yani aslında bu deste elektro devi çok rahat savunabiliyor gördüğünüz gibi. Top kartı da bu sezon çok fazla kullanılacak gibi duruyor. Çünkü biliyorsunuz elektro deve karşı iyi bir alternatif. Tamam. Hadi artık çok az zaman kaldı. Bir özellik basalım. Topu şu şekilde atalım, hemen alalım derken rakip de direkt ortadan yapıştırdı elektro devi. Ama sıkıntı yok. Ben tekrar aynaladım. Evet, muhtemelen aldık. Bir yıldırım atmak istiyorum ama kesinleşsin. Ve süper bir şekilde maçı kazanmasını bildik. Güzel, keyifli bir maçtı. Ben keyif aldım bu maçı oynarken. 3 maç olmasın. Bir tane daha maç atacağım. Çok kısa olmasın videomuz. Hemen o zaman 4. maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, 4. maçımızda bulduk. Bakalım rakip ne oynuyor? Dev. İlginç. Biz de tersten bir elektro dev basalım o zaman. Bakalım nasıl bir dev destesi oynuyor. Tamam, ana kulemizi açalım. Kötü bir madenci attı. Dev kıvılcım madenci ilginç. Dev kıvılcımda normalde madenci bulunmaz. O bir dakika, şöyle yapalım. Elektro devle savunacağım. Hiç uğraşmak istemiyorum. Evet. Elektro dev bu rakibe karşı da bayağı bir iş yapacak gibi gözüküyor. Şöyle yapalım. Bir yıldırım atalım önce. Evet. Bombacıyı da arka tarafa doğru atalım. Rahat bir şekilde savunduk. Evet, rakibin dediğim gibi ana kulemi açması çok sıkıntı oldu. Madenciyi kötü yere attı.
Tamam, tersten elektro dev basacağım kıvılcım çıkmışken. Biliyorsunuz kıvılcım sıkıntı elektro dev için. Şu an elektro devin başıboş bir şekilde gidiyor. Rakip de herhalde savunamayacağını anladı. O da saldırıya geçiyor derken barbarları da varmış rakibin. Ama gene de bayağı bir hasar verdik gördüğünüz gibi. Şöyle yıldırımla çok rahat bir şekilde savunabiliyoruz. Ben desteği çok beğendim bu arada. Gayet toksik bir deste ama olsun. 2x'e gayet hoşuma gitti. Oynaması keyifli. Hadi bakalım ne kadar vuracak. Güzel. Bayağı vurduk gene. Ya kuleyi yaklaştırmamanız lazım kesinlikle elektrodevi. Şöyle yapalım. Kasırgayı aynalayacağım. Bir de özellik. Süper. Başka alternatifim yoktu. Bu arada arkadaşlar destede fark ettiyseniz hava kartı yok. Ama ben hava kartı olmadan da bu desteği Lav Tazı yenen gördüm. Yani Lav Tazı'yı da <laughs> yenebiliyor bu deste, onu söyleyeyim sizlere. Tabi Lav Tazı'ya karşı kesinlikle savunmayacaksınız. Yani şu oyunda şu önemli bu oyunda. Savunamayacağınızı biliyorsanız saldırmanız lazım. Eğer bunu tam ayarında tutturabiliyorsanız zaten rakipleri darmadağın edersiniz. Hele ki Lav Tazı destelerinde bu şekildedir. Tazıyı savunamazsan saldırırsın. Baskı yaparsın. Dediğim gibi o dengeyi kurarsanız zaten rahat bir şekilde alabilirsiniz. Artık son 20 saniye kaldı. Direkt yıldırım atacağım. Hiç uğraşmak istemiyorum. Ve evet, rakip son bir hamlesini yaptı. Ama gördüğünüz gibi 4 maçın 4'ünde gayet güzel bir şekilde aldık. Dediğim gibi deste arayanlar için ben bu desteği tavsiye ediyorum sizlere. Şöyle de bakalım. Gördüğünüz gibi 9'a kadar rahat bir şekilde gelmiş olduk. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.